Hepinize merhaba kankalarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Bunların hepsini bana yorumlarda belirtin. Şimdi sizinle beraber dokuzuncu sınıf küme sorusu çözeceğiz. Hadi o zaman sorumuza geçelim. Evet kankalarım, soruda bize ne diyor? Buna göre aşağıdakilerden hangisi A kümesinin alt kümesinden kümelerinden biri değildir? Şimdi A kümesini bize vermiş. Şurada görüyoruz zaten. A şıkkına bakıyorum. Tırnak içinde A. Tırnak neydi? Bizim alt küme işaretimizdi. A'ya bakıyorum. Evet var. Burada görebiliyoruz. B şıkkına bakıyorum. Tırnak içinde A. Evet var. Ve C. Evet var. Burada da görebiliyorum. O yüzden B'yi de eledim. C şıkkına bakıyorum. Tırnak içinde A ve B. Bakıyorum A ve B. Burada da görebiliyorum. O yüzden C'yi de eledim. Her boş küme her kümenin alt kümesidir. Böyle bir kuralımız vardı. Boş küme her kümenin alt kümesidir. O yüzden D şıkkını da eliyorum. Ama bakıyorum burada tırnak içinde B vermiş bana. Tırnak içinde ve ayrıca tekrardan tırnak açıp tekrardan B vermiş. Burada öyle bir şey yok. Eğer bana ay yan, çok güzel yazamadım ama neyse. <laughs> Eğer bu şekilde verseydi evet bu olabilirdi. Bu alt küme olabilirdi. Fakat tekrardan tırnak açtığı için E seçeneği olmuyor. Bu yüzden cevabımız E seçeneği. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz. Bay bay.